Kargo ve K D V dahil sadece ve sadece dört bin beş yüz T L. Hemen şimdi siparişleri oluşturmak için web sitemizi ziyaret et.
Ağır iş makinelerinde, kamyonlarda, inşaat ve sanayi uygulamalarında kullanılan büyük somun ve cıvatalarla başa çıkmak için güvenilir ve güçlü bir lokma setine mi ihtiyacınız var? yirmi yedi. Parça üç bölü dört profesyonel ağır hizmet lokma takımı, yüksek tork gerektiren zorlu işler için özel olarak tasarlanmıştır. Yüksek mukavemetli çelikten üretilen bu set, piyasadaki standart takımların aksine en zorlu endüstriyel yükler altında bile kırılmaz dayanıklılık ve hassas kavrama sunar. Set, yirmi bir milimetreden altmış beş milimetreye kadar çeşitli lokma boyutları içerir. Geniş bir yelpazede lokma boyutları ve yardımcı aksesuarlar içerir. Bu sayede farklı iş ihtiyaçlarınızı tek bir setle karşılayabilirsiniz. üç bölü dört inç on dokuz beş milimetre tahrik boyutu yüksek tork uygulamalarına dayanacak şekilde tasarlanmıştır ve en inatçı bağlantı elemanlarını bile kolayca gevşetmenizi sağlar. Tüm parçalar yeşil renkli, darbelere dayanıklı ve düzenli bir şekilde saklanabilen sağlam bir plastik kutu içinde gelir. Bu kutu takımınızı güvenle saklamanıza ve kolayca taşımanıza olanak tanır. Gücünüzü ikiye katlayın. Hemen bu ağır hizmet setini edinin ve en zorlu işlerinizi bile ilk seferde ve güvenle tamamlayın.